Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz kültür ve miras konusuyla. Bu ders 19. yüzyılın genel özelliklerini ve bu dönemde, bu yüzyılda yapılmış olan ıslahatlardan bahsedeceğiz. Tabii ki bu ıslahatların gerçekleştiricisi olan devlet adamlarından bahsedeceğiz, padişahlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar geçen ders 18. yüzyılın son padişahlarından olan 3. Selim'den bahsederken dedik ki Şehzadeliği zamanında işte değişimlerin, dönüşümlerin olmasının zorunlu olduğunu farkında olan bir padişahtı. Ve tam tahta geçtiği sırada, yani o evrede işte Fransız ihtilalinin gerçekleştiğini ifade ettik. 19. yüzyılda bu tüm dünyayı etkileyen, işte çağ açıp çağ kapatan bu olayın getirilerinden nasibini alacak Osmanlı'ya bakan yönüyle de. 19. yüzyıldan bahsederken yeniliklerde 1789 Fransız İhtilali ve onun getirdiği ulusçuluk akımından etkilenmiştir diyeceğiz. Bütün yeniliklerin bu eksende gerçekleştiğini ve bu durumun yenilikleri zorunlu hale getirdiğinden bahsedeceğiz. Ve aynı zamanda yeniliklerde Avrupa'dan etkilenerek yapıldığını söyleyeceğiz. Böyle ifade edeceğiz. Bu iki temel detayı bilelim. Şimdi arkadaşlar bir de bu dönemin ıslahat yapıcılarını bilmemiz gerekiyor. Hangi devlet adamları vardı? İşte görevde hangi padişahlar bulunuyordu? Hangileri hangi ıslahatları imza attı? Bu ders onları anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar ilk olarak 2. Mahmut'tan bahsedelim. 2. Mahmut arkadaşlar 1808'de 1839 yılları arasında tahtta hükümdarlık yapmış 30. Osmanlı padişahı. Aynı zamanda da 109. İslam halifesidir. Osmanlı Hanedanı'nın 3. ve son soy atasıdır. Yani artık Osmanlı İmparatorluğu yavaş yavaş yıkılmaya doğru gidiyor. Ve son Osmanlı padişahının da ikisi, yani son 36 tane Osmanlı padişahı var değerli dostlar. Son 6 Osmanlı padişahının ikisi onun oğlu, 4'ü de onun torunu. Tamam, 2. Mahmut deyince aklımızda böyle bir kalsın. Şimdi baktığınız zaman görev sürecine 31 yıl boyunca tahtta kalmış arkadaşlar. Ve Osmanlı siyasi tarihine baktığınız zaman da en bunalım dönemlerinden bir tanesinin bu dönemde olduğunu görüyoruz. Nasıl bir bunalımda? Bahsedecek olursak Balkanlarda arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılma sürecini başlatan işte Sırp ve Yunan isyanları başlıyor. Diğer taraftan Rusya, İngiltere ve Fransa donanmaları Osmanlı'nın Navarin'deki donanmasını imha etmiş, yakmış. Bir taraftan yine içte padişah tarafından asi ilan edilen Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa ordularını alıyor. Suriye ve Anadolu'yu geçerek Kütahya'ya kadar geliyor.
İçte de bir de böyle bir isyanla uğraşıyor. Yani bütün bunlar olurken bir taraftan da devletin modernleşmesi için, devletin içinde bulunduğu sıkıntılı süreçten kurtulabilmesi için her alanda reformlar gerçekleştirmeye çalışıyor. Yani 2. Mahmut dönemi deyince bütün bunlarla düşünmemiz gerekiyor olaya hakim olabilmemiz adına. Aynı zamanda hedefi de imparatorluğun çehresini değiştirecek, modernleştirecek yeni ıslahatlar ve her alanda. Askeri alanda ıslahatlar yapıldığını göreceğiz. Yönetim alanında ıslahatların yapıldığını göreceğiz. Kültür ve eğitim alanında ıslahatların yapıldığını göreceğiz. Sosyal alanda ve ekonomik alanda da ıslahatların yapıldığını göreceğiz. 18. yüzyıldan bahsederken daha çok askeri alanda ıslahatların yapıldığından bahsetmişken artık 19. yüzyılda yani her alanda ıslahatların değişim ve dönüşümün gerekli olduğunu görüyoruz ki zaten ıslahatların çehresinde değiştiğini görüyoruz. Hatta 2. Mahmut döneminde yapmış olduğu icraatları nedeniyle bazıları kendisini tekrar hani devleti ihya ettiğini düşünerek işte her yüzyılda bir geldiğine inanılan müceddit olarak tanımlarken 2. Mahmut'u, bazıları da ona muhalif oldukları için diyorlar ki gavur padişah. Yani her şeyde Avrupa'yı örnek aldı. Yani bir taraf öyle derken bir taraf da öyle diyor. Dolayısıyla hani böyle değişik bir süreç. Ve aynı zamanda 2. Mahmut'la alakalı şunu bilelim. Siyaseten yani yargılanmaksızın idam kararı verebilen son padişah. Artık bu evreden sonra yani yargılanmadan kimse idam cezasıyla yargılanamayacak. Şimdi gelelim ıslahatlara genel bilgi verdikten sonra. Askeri alanda Sekban-ı Cedid Ocağı'nın kurulduğunu görüyorsunuz. Bu Sekban-ı Cedid Ocağı 3. Selim zamanında hatırlarsanız Nizam-ı Cedid Ordusu kurulmuştu. Avrupa tarzında, Avrupa örnek alınarak. Sekban-ı Cedid bu Nizam-ı Cedid ordusu örnek alınarak kurulmuş olan kısa süreli bir ordu. Bir Osmanlı ordusu ama kısa sürüyor. Daha sonrasında yine bakıyorsunuz ki Eşkinci Ocağı kuruluyor. Bu ne? Bunun kısa süreli olduğunu ifade etmiştik. Şimdi mevcut olan Osmanlı ordusu, Yeniçeri ordusu biliyorsunuz, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istiyor. Ve Yeniçeri Ocağı'nın da yerini alabilmesi için, yani Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra onun yerine geçecek bir ocak kuruyor. Bunun adı da Eşkinci Ocağı oluyor. Tabii bu Eşkinci Ocağı kurulunca Yeniçeri Ocağı bunu kendisine bir tehdit olarak görüyor ve isyan çıkarıyor. O ara yani tek işi isyan çıkarmakta herhalde diyebiliriz Yeniçeri Ocağı için. Yani biraz bozulmuş. Yani önceki süreçlerde fetihten fethiye imza atmış, fetihten fethiye koşturmuş olan bir ordu içerisindeki işte liyakatsizlerin ya da başka sıkıntıların ortaya çıkmasıyla artık önemini kaybetmeye başlamış ve bozulmaya başlamış bir ordu haline geliyor. Aynı zamanda padişahlar için hani tehlike arz ediyor. İstediklerini tahta çıkarıp istediklerini indirebilme gücüne ulaşmışlar. Dolayısıyla o dönemde bu kadar raydan çıkmış olan bir orduda padişahlar için sıkıntı arz ettiği için kaldırma gereği duyuyor. Yani Eşkinci Ocağı kuruluyor ve isyan çıkınca da Bu da Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılma sürecini hızlandırıyor. Yeniçeri Ocağı kaldırılıyor. Buna da tarihte ne demişler? 1826 yılında gerçekleşiyor bu olay. Vakaya Hayriye olarak geçiyor. Yani hayırlı olay olarak geçiyor. Bunun yerine de dostlar Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu kuruluyor 2. Mahmut döneminde. Yani kaldırdı ya Yeniçeri Ocağı'nı. Bunun yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye. Asakiri Mansure-i Muhammediye ne demek diye soracak olursanız Muhammed'in zafer kazanmış orduları anlamına gelen bu orduyu kuruyor. Ve aynı zamanda burada bir ilk daha var. Nüfus sayımı yapılıyor. İlk defa, yani askeri amaçlı ama askeri amaçlı ilk defa nüfus sayımı yapılıyor. Sadece erkekler sayılıyor. Yani kadınlar değil. Nüfus sayımının da ilk defa 1831 yılında yapıldığını görüyoruz. Harp okulu kuruluyor aynı zamanda. Bunlar askeri alanda yapılmış olan yeniliklerdi. Bir de bizim yönetim alanındaki ıslahatlarımız var gençler. Yönetim alanında da Divan-ı Hümayun vardı ya, hani devlet işlerinin görüşüldüğü, işte çeşitli görevlerin bulunduğu, kararların alınıp kararların verildiği bir divandı. Bu divan kaldırılıyor. Yani Divan-ı Hümayun kaldırılıyor. Yerine bakanlıklar kuruluyor. Yani günümüzdeki bakanlıklara benzer bakanlıklar kuruluyor. Sonrasında dirlik ve zeamet kaldırılıyor. Yerine memurlara maaş bağlanıyor. Dirlik ve zeamet, yani hizmetleri karşılığında askerlere verilen topraklar arkadaşlar. Bu artık bu usul kaldırılıyor. Toprak verilmiyor. Çünkü orada da usulsüzlükler, kayırmalar vesaire başlıyor. Bunu düzeltmek adına diyor ki bunu da kaldırıyorum. Ben size her ay elinize maaşınızı sayarım. Neyse artık yani maaşınızı veririm. Dirlik zeameti kaldırıyorum diyor. Bizim için de önemli olan diğer bir olay da senede ittifak. Yani senede ittifak dediğimiz bir anlaşma imzalanıyor. Kimler arasında? Şimdi 1808 yılında, tamam, tarihler 1808 yılını gösterirken Sadrazam Alemdar Mustafa Paşa var. Bu Alemdar Mustafa Paşa Rumeli ve Anadolu ayanlarını İstanbul'da topluyor. Bu ayanlarla padişah arasında anayasal bazı vasıflar içeren bir anlaşma imzalanıyor. Yani ayanlarla 2. Mahmut arasında. Yani aynı zamanda padişahın bazı yetkileri sınırlandırılıyor. Ayanlar dediğimiz kişiler de o dönemde geniş toprak sahipleri olan kişiler. İkisi arasında bir anlaşma imzalanıyor. O yüzden anayasa hukukçuları da bu sened-i ittifakın tanımını yaparken şöyle diyorlar. Türk tarihindeki ilk anayasal belge olarak genelde sened-i ittifakı kabul ediyorlar. Yani buna dayandırıyorlar. Bakın, ilk anayasal belge olarak ve Türkiye'deki anayasalcılık hareketlerinde sened-i ittifak dediğimiz anlaşmayla başladığını ifade ediyorlar. Ve aynı zamanda devletin iktidarını sınırlandırmayı maksat ediniyor. Yani padişahın yetkilerini sınırlandırmayı maksat edindiği için de İngiltere'deki Magna Carta'ya benzetenler de olmuş, farklıdır diyenler de olmuş. Ayanlarla 2. Mahmut arasında herhalde bu cümleyi 3. kere kullanıyorum. Artık unutmazsanız herhalde, Unutursanız ayıp edersiniz. Bir de demokratikleşme adına atılan ilk adım. Yani Sened-i İttifak denince yönetim alanında demokratikleşme adına atılan ilk adım diyeceğiz. Ve aynı zamanda normalde devletin yönetim merkezi Topkapı Sarayı iken bu Topkapı Sarayı'nı 2. Mahmut terk ediyor. Daha çok böyle batı tarzında döşenmiş Çırağan ve Beylerbeyi Sarayı'nı yaptırıyor. Artık böyle Boğaziçi sahillerinde yeni bir yaşantının da kapısının aralandığını görüyorsunuz. Yani Topkapı Sarayı terk ediliyor. Buralar artık yönetim merkezi olmaya başlıyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğiz. Bir de değerli dostlar, kültür ve eğitim alanında bir takım yenilikler olduğunu görüyorsunuz. Şimdi 2. Mahmut hani bu kadar reform yapıyor, bu kadar ıslahat yapıyor ama bunların kalıcılığı için, bunların yerleşebilmesi için diyor ki yeni nesillerde bunların kalıcı olabilmesinin tek yolu eğitim. Yani eğitim şart diyor. Eğitim şart deyince de ortaokul seviyesinde Rüştiye okulları, o zaman ortaokullara rüştiye deniliyor ya, rüştiye okulları açılıyor. Medreselerin yanında Avrupa tarzında eğitim veren okullar açılıyor aynı zamanda. Ne demiştik zaten 19. yüzyılın tarifini yaparken? Yeniliklerde Avrupa'dan etkilendiğini ifade etmiştik. Sonrasında Enderun kaldırılarak yerine devlet adamı yetiştiren kurumlar kuruluyor. Yani Avrupa'yı tarzda devlet kurumları kuruluyor. Enderun nedir? Yani Enderun devlet adamı yetiştiren okullardı öncesinde. Sonrasında ilk öğretim zorunlu hale geliyor. Bakın bu da iyi bir adım yani. İlk öğretim zorunlu oluyor ama maalesef uygulanamıyor. Yani ilk öğretim ne zaman zorunlu hale geldi sorulduğunda diyeceksiniz ki 2. Mahmut döneminde zorunlu hale geldi ama uygulanamadı diyeceğiz. Sonrasında ilk defa Avrupa'ya öğrenci gönderiyorlar. Diyorlar ki bir gidin görün ne var ne yok. Varsa bir yenilik alın getirin. Biz de burada uygulayalım, uygun hale getirelim diyor. O yüzden de Avrupa'ya öğrenci gönderiyorlar. Sonrasında tıp okulu açılıyor. İlk modern tıp okulu ne zaman açıldı? Hemen ortaya atılacaksın. Diyeceksin ki 2. Mahmut zamanında ilk modern tıp okulu açıldı. Aynı zamanda bunu diğer ders daha detaylı bahsedeceğim. Takvim-i Vekayi adıyla ilk resmi gazete çıkarılıyor. Haftada bir çıkarılıyor bu gazete. Bu da önemli bir olay. Halkımız yeniliklerden, olaylardan haberdar olsun diyorlar. Dolayısıyla gazete çıkarıyorlar. Diğer derste sosyal alanda yapılan ıslahatlara bakacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın. Diğer derste kalan konulardan, yani son kalan konudan kısaca bahsedip konuyu bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.